Arkadaşlar merhaba. Yeni bir video daha karşınızdayım. Arkadaşlar hayvanlarımızın kırkımlarını da yaptırdık. Kırkımı bitti. Teknelere yemlerine dolduruyoruz şöyle gördüğünüz gibi. Yemde sıkıntı yok. Sınırsız yemleme. İnne, ilaç o da bitti. Bu kırkımı da yediler. Artık bir daha kırkım yaptırmayız diye düşünüyorum. Artık bundan sonra yani aşı da kalmadı. Kırktırırken tekrardan bir Deklomax, üçüncü Deklomax'larına da girdik bunlara. Yani bakın arkadaşlar, bu da toparlayanlar geçenlerdeki videoda göstermiştim. Bakın maşallah hayvan kendini düzeltmiş. Heh. Flörken giriyoruz onlara da tabii ki, toparlayanlara. Ağrı kesici flörken. O şekilde tedavilerini yapıyoruz. Yemlerine vitamin tozlarını koyuyoruz. Onu yani böyle sade döktüğümüzde kesif yemi, sade toklu besi yemi veya arpa vitamin tozunu koyuyoruz. Koyuyoruz ki hayvanlar sıkıntı yaşamasın. Ee, yani hayvanların bu şekilde kırkımdan sonra da kendilerini toparlıyorlar. Artık biraz daha rahatladılar. Yerleri sıcak. İşte bundan sonra ne yapacağız? Tüylerinin toplamasını bekliyoruz. Tüylerini toplayacaklar. Tüylerini topladıktan sonra soğuk da olsa artık bir şey olmaz. Yani içlerine girmek istemiyordum ama hayvanlar dinleniyor şu an. Rahatsız etmeyeyim diye. Şu an pek bir sıkıntıları yok. Mecbur bir video çekmek için giriyoruz yani. Bunların ee, bakımlarını falan elimizden geldiğince yaptık. Toparlayan falan oluyordu. İğnelerini vurduk yine bugün. Altlar da ıslanıyor yani. Ne kadar da uğraşsanız altlar ıslanıyor. İşte biz talaş getiriyoruz. İşte öbür hayvanların altını topluyoruz. Ne bulursak atıyoruz yani arkadaşlar. Yani bayağı da bir yükseldi. Yani yükselmenin de bazı faydaları oluyor. Ne gibi? Suyu altına çekiyor yani. Üstte kalmıyor, alta gidiyor su. Şimdi talaş falan atmışız. Zibil atmışız. O katman katman oluşmuş. Oradan oraya su geçtikçe iniyor yani. İndikçe yüzünde fazla ıslaklık kalmıyor. Mesela altı çok ince olsa ıslak olur yani. Çok çamur oluyor. Onu bilinçli olarak biz yükseltiyoruz. Zaten bu hayvan kesime gittikten sonra buraya tekrardan bir hayvan koyma şansımız yok. Çünkü bunu temizlememiz lazım yani. Temizlemediğimiz takdirde e, diğer, yani burada bir sıkıntı, bir rahatsızlık, bir hastalık varsa direktmen yeni getirdiğimiz hayvanlara bulaşır yani. Eskileme olur. Bunu bilen insanlar bilir. Yerden hastalık kaparlar yani.
Ah, hayvanlarımız maşallahı var. Arkadaşlar şimdi bunlara biz çuval çuval yem döküyoruz. Yemin torbası ne kadar diye soran arkadaşlarımız var. Arkadaşlar yemin torbası yedi yüz otuzdan sekiz yüz liraya kadar yem var kalitesine göre. Toklu besi yemi. Mesela batıda bazı arkadaşlarımız alıyormuş. İçinde e, buğday var diyor. Kuzu besliyorlar. Markası ismi aklıma gelmiyor arkadaşlar. O sekiz yüz on liraymış sanırım içi buğdayla. Çok güzelmiş yani. Besinin son döneminde biz veriyoruz diyorlar. O çok kaliteli bir yem diyorlar ama bizim buralarda yok. Bizim buralarda e, kendi bölgemize ait yem. İşte biz Konya'dan alıyoruz. E, burada ismini telaffuz etmek istemiyorum. Ama birçok insanlar biliyor işte kullandığımız yemi atıyoruz. Yani yem yedi yüz otuz lira, kalitesiz yem yedi yüz otuz lira. yedi yüz yirmi lira. Yani kaliteye göre, peşin para ödemesine göre yemin fiyatı değişiyor arkadaşlar. Kalitesiz yem demeyelim de yani kalitesine göre değişiyor. Aldığınız yemin çokluğuna göre kamyon bazlı alırsınız bir fiyat. Gidip te-, yemciden tekleme alırsınız bir fiyat. Toptan alırsınız bir fiyat. Yani o, o şekilde arkadaşlar. Yani yedi yüz otuz, belki yedi yüz yirmiye de vardır bazı bölgelerde, onu bilmiyorum. Yani sekiz yüz ile yedi yüz otuz civarı diyelim. Toklu yemi. Arpa zaten on dört buçuk on beş lira kilosu. Ondan sonra saman beş altı lira arası değişiyor arkadaşlar. Bölgenizin uzaklığına göre. Mesela Urfa'dan gelip ta mesela İstanbul'a gidiyoruz, belki yedi buçuk liradır, bilmiyorum, yedi liradır. Yani bölge bölge değişiyor. Bizim buralarda şu an altı lira bandında. beş buçuk altı lira bandında arkadaşlar. Buğday samanı. O yüzden de iyi ki samanı fazla vermiyorum. Samanı çektim arkadaşlar. Şey yesin. Ne onun adı? Sade yem yesin yani. Saman altı lira verip de bir hayvana etkisi olmuyor. Yem yesin, en azından yem et yapar arkadaşlar. Ben o şekilde düşünenlerdenim yani. Ya mecbur kangal kuzuları aldık. Onlara biraz alıştırmamız, büyütmemiz lazım. Aynı bunlar gibi. Onlara mecbur giriyoruz arkadaşlar saman. Onlar da şöyle bir ay falan yesin. Onların da samanı çekeceğim. Bir tane oluk yaparım. Onlar bir birbirine alışsın. Biraz boylanmasını boylansın. Onlar da keza aynı şekilde olacaklar. Arkadaşlar hayvanlarımızın genel olarak sağlığı iyi. Kendilerini de toparlıyorlar. Bakın ilk kırkımı kaçıncı videomuzda bilmiyorum. Ona bakabilirsiniz. Mor kuzularla ilgili.
Ee, üçüncü kısımda mı ne kırkımları yapıldı. Bakın bir ona bakın çıplak. Bu da yeni kırkımı. Bak bu da ikinci kırkımı. Yani farklarını görebilirsiniz arkadaşlar. Hayvanları besliyoruz. Bakın. Malın boyunu, büyüklüğünü, gelişimini yani buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Ben kesinlikle ne yap yapıyorsam, ne yediriyorsam, ne içiriyorsam bu şekilde. Yani günlük şunlar şu anda ortalama iki kilo kesip yemiyorlar arkadaşlar. Samanlarını kıstım. Günlük yedikleri yem üstünün de maliyetini kendiniz hesaplayabilirsiniz. Yani ortalama yüz yirmi gün bakıyoruz. Bunun e, altmış günü kesif yem ağırlıklı arkadaşlar. Sade böyle oluk yiyor yani. Bu hayvan altmış gün bunu yiyecek yani. Anladınız mı? Günlük iki kilo. Yani bazen bir kilo sekiz yüz grama düşer. Bazen iki kilo iki yüz grama çıkar. Bu hayvanı yemesine göre değişiyor. Ortalama bir besiye aldığımız hayvan yüz seksen yani yüz yetmiş diyelim size. yüz yetmiş ile iki yüz kilo arası kesif yem yer. Toklu besi yem yani. üç buçuk dört torba yiyor arkadaşlar. Bunu aklınıza tutun. Yani bunu hayvan kesin yer. üç buçuk torbadan aşağı yemez. üç buçuk dört torba yiyor arkadaşlar. Yani bunu bilin. Yani hayvan aldığınızda yem artık maliyet bakın. Ortalama yedi yüz elli lira bir torba yem. yedi yüz elli üç bin lira yani. Sade kesif yemi. Samanı, sılaj, mesela sılaj veriyorsanız başta verirsiniz belki. Yoncası, öyle diyeyim. Samanı, yoncası, ondan sonra innesi, ilacı yani üç buçuk dört liraya maliyeti var bu hayvanın. Beslemede bir hayvan artık maliyeti dört bin lira arkadaşlar. üç bin beş yüz ile dört bin lira arasını sadece bir hayvan, mesela yüz hayvan koyacaksanız üç yüz elli dört yüz bin arası yem maliyeti ayırmanız lazım. Bunu belirteyim. Bu bir yani yani bir hayvan üç buçuk dört bin lira artık kaç tane hayvan koyacaksanız ona göre hesaplayalım, hesaplayın yani. Şu anki piyasa arkadaşlar. Şu anki piyasa. Mesela yazın samanın ucuzluğunda saman almışsınızdır, ona bir şey diyemem. Buğdayı, arpayı almışsınızdır. Bir mısırınızı almışsınızdır, ona bir şey diyemem. Ama şu anki piyasada bu şekilde. Aşağı yok yani. Bakın ha, saman da buraya böyle koyuyorsunuz. Bakın böyle sade saman. Bakın görüyorsunuz. Hayvanlar. Bu da sade saman. Bakın. Bazısı yere döküyor ayağıyla. Yiyorlar da yani. Her şey hayvanın önünde. Açık büfe gibi besi. Yani yem maliyeti de bu şekilde arkadaşlar. Yani bu yem yiyor yani. Bu hayvan bu yemi yiyor. Yani şimdi ee, bunun yani besi düzgün yapacaksanız bunun aşağısı olmaz arkadaşlar. Yukarısı olur. Mesela yüz elli gün bakanlar olur. Mesela adam üç buçuk dört ay günlük bir kilo yemle gidiyor mesela, samanıydı falan filan. Yani o adam belki dört buçuk beş lira maliyet ediyordur bir hayvana. Yediği yem yani. Adam yüz elli yüz altmış gün besliyor. Hayvan misal son iki ay oluk koyuyor. Hayvan oluyor canlı kilo. Çifti yüz yetmiş yüz seksen kilo, yüz doksan kilo çiftini yapıyor yani.
Yani biz yüz elli yüz altmış kilo yapıyoruz. Belki yüz kırk yedi kilo yaparız. Bilmiyorum yani o batta. Biz o şekilde besliyoruz yani bu hayvanları. Bir alım kapasitesi var. Yani daha da büyütebilirseniz daha da büyütüyorsunuz. Büyütemezseniz de bu şekilde arkadaşlar. Bakın hayvanların kuyrukları da maşallah güzel çalıştı yani. Hayvanlar çok güzel kuyruğa çalıştı. Boya çalıştırdık. Bakın araları maraları hepsi gözünüzün önünde arkadaşlar. Yani biz daha bunlardan hiç daha tartıp kaç kilo geldiğini görmedik ama ortalama altmış üç altmış beş kilo diyorlar şu anda hayvanlarımız. Allah'ın izniyle bir on kilo on iki kilo daha aldırabilirsek bu hayvanların hepsi bıçağa gidecek. O da alır. Umudumuz var yani. Bakın toparlayanlardan bir tanesi de burada. Bu da düzelmiş. Yani arkadaşlar hayvanın innesini, ilacı devamlı bakımını yapacaksınız. Şimdi periyodik bakımlarını yaptık. Artık bir şey yapmayacağız dedim misal bu videoda ben mesela videonun başında. Yani başka bir bakım yapmayacağım dedim mesela. E, bütün bakımları bitti artık. Aşıları, maşıları, innesi, ilacı her şey bitti. Başka bir bak-, e, ilaç yapmayacağız bu hayvanlara. Öyle diyoruz yani. Ama içinde yine ateşlenen olursa, toparlayan olursa onlara ekstradan inne ilaç yapmak zorundasınız. Çünkü o hayvanı bir inneyle o hayvanı toparlığında kurtarıyorsunuz yani. İki gün yapıyorsunuz mesela flörken. İki gün ağrı kesici veya üç gün ağrı kesici vuruyorsunuz. Hayvanın toparlaması düzeliyor. Hayvan üstüne koymaya başlıyor. Ama biz innesi ilacını bitirdik, başka ilaç vurmayacağız diye düşünürseniz o hayvan ilerlemez. Yani o koruyucu aşı değil de o günlük yani o anki duruma göre vurmanız gereken bir ilaç yani. Onu hemen tak yapıştırmanız lazım. Tak yapıştıracaksınız arkadaşlar. Yani hayvanları devamlı gözetlemeniz lazım. Bunu belirtiyorum. Devamlı hayvanları gözlemleyin. İçine girin. Yani üstümüz kokuyor. Bakın üstüm tertemiz ama üstüm kokuyor. Yapacak hiçbir şey yok. Ben bundan para kazanıyorum. Kokacak yani. Akşam eve gidince duş alırız. Maşallah bazılarının bir taş gibi. Yani içinde yetmiş kilonun üstü hayvanlar da var arkadaşlar. yetmiş kilo üstü hayvanlar da var da altıda hayvan var yani. Mesela elli yedi elli sekiz kiloluk hayvan da vardır içinde. O yüzden yani biz elimizden geldiğince e, kiloyu az vuruyoruz. Yani bize sürpriz olsun. Güzel kilo gelsin yani. E mesela karımız mesela şu, şu kadar diye mesela bir diyelim. Ama mesela kar iki olursa da iyi oluyor yani. Yani malımız güzel. Bakımlarını falan yapınca arkadaşlar Allah'ın izniyle bu hayvan kazandırır yani.
Arkadaşlar şimdi e, altına mı yatırsaydık, koyuna mı yatırsaydık diye benden şimdi fikir isteyen abilerimiz var. Bunu hep belirtiyorum. Şimdi bir hafta öncesine baktığımızda keşke altına yatırsaydık denilebilir yani. Yani altına yatırılsaydı veya altına almış olsaydık dört liraya. O zaman geçen hafta bozdurmuş olsaydık. Çünkü herkes diyordu altın on liraya gidecek. Kârda olarak görürdük kendimizi. Ama şimdi şu hayvanlar dokuz buçuğa girmiş. üç buçuk yese on üç lira. E bunlar kırk kilo gelsin. dört yüz yetmişten çarpın. Yani en kötü kırk kilo gelse dört, sekiz, on altı. Ee, on altı, yedi, on dört, yirmi sekiz, on sekiz bin sekiz yüz, on dokuz bin lira. Şimdi on üçe mal olacak. on dokuz lira. altı lira mal başı kalacak. Altın düştü. Bu düşmedi. Bu yine on dokuz lira arkadaşlar. Allah'ın izniyle yani dediğimiz kilo gelirse, kırk kilo gelirse. E belki kırk üç gelir. Belki otuz sekiz gelir. Hani ona bir şey diyemem ben, ortalaması yani. Bu hayvanın ya iki kilo ağır gelecek ya iki kilo aşağı gelecek yani bu hayvan. E benim kazancım yine sabit. Yani şimdi işte beside de böyle bir şey var. Yani bu da bazen bir düştü mü düşüyor yani. Bu da altın gibi. Bir düştü mü tepe taklak gidiyor bu da. Ama belli belli yani bir haftalık beş beş düşüyor. Yani bunu hissedebiliyorsunuz. Hayvanın çokluğuna azlığına göre. O yüzden ben kimsenin e, altında falan bir yorum yapamıyorum. Bir şey diyemiyorum. Biz besiciyiz arkadaşlar. Besiye devam ediyoruz. Düşerse altın düşüyor. Bu da para etmezse etmiyor arkadaşlar. Bu hayvancılık da para etmezse bazen etmiyor. Etmediği zaman etmiyor. Ne yapacaksın? Ama işimiz bu. İnanın ahırda şu an e, sekiz yüz bandında hayvanım var yani. Abimle ikimiz sekiz yüz taneye yakın mal var. Biz neyimiz varsa buraya bağlıyoruz. Allah da inşallah yüzümüzü kara çıkartmaz. Şimdi kangallarımız var. Bakın bunları maşallah yetiştirdik. Şimdi en başta bunlar kesilecek. Bunlar kesildikten sonra ee, dişi koyunlarımız kesilecek. iki yüz elli tane, iki yüz diğer koyunlarımız da var. E ondan sonra yine kangal kuzuyu yüz elli tane yaptık. Ondan sonra da onlar Şubat ayı gibi de onlar kesilecek. Yani ondan sonra da kurbana çalışacağız. Kurbanımız var. E kurban bitti mi tekrardan bir döngü daha başlıyor. Yani devamlı döngü içerisindeyiz yani. Döngü, dön, dön, dön. Al kes, al kes. Yaptığımız iş bu. Yani rahat güzel bir iş. Yani hastalığını falan olmaz. Aha şimdi şap hastalığı var. İnekçiler perişan durumda. Yani bunu her videomda belirtiyorum. Yani Allah kimseyi öyle bir hastalığa düşürmesin. Mesela koyunlara geçen sene mavi dil hastalığı vardı. O da çok sıkıntılı bir hastalık. Ama Allah kimseyi düşürmesin. Sıkıntılı bir süreç.
Hayvanlarımızın genel sağlığı güzel. Yemlerini yiyor, sularını içiyor. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Buradan birçok sorabilme ihtimaliniz olan sorulara cevap vermeye çalıştım. Yine sorunuz varsa elimizden geldiğince yanıtlamaya çalışalım. Ama videoları da sonuna kadar izleyelim arkadaşlar. Bunu aslında en başta söylemem lazımdı da sona bıraktık. Çünkü adam videoyu tam izlemeden bana ne kadar yiyor diye soruyor mesela. Bakın burada ben hepsinin cevabını veriyorum aslında da. Bazı abilerimiz, kardeşlerimiz videoyu izlemeden hemen yorum yazıyor, o soruyu soruyor yani. Yine sorun, sıkıntı yok. Elimizden geldiğince cevaplıyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar. Ama bir beğeni, bir like istiyorum.